Evet dostum, hoş geldin. Bugün Steam Deck üzerinden Epic Games hesabıma bağlanarak World War Z oyununu oynuyorum. Ee, bu oyunu zamanında Epic Games bedava vermişti. Ee, dolayısıyla e, Epic Games'in haftalık bedava verdiği oyunlar kategorisine de bunu eklemeyi düşündüm açıkçası. Ee, <clears throat> oyunun bütün ayarlarını göstereceğim. Ee, hangi ayarlarda kaç F P S veriyor? İşte low, medium, high ve ultra şeklinde ilerleyen zamanlarda, e, bunların, e, grafik ayarlarını göstereceğim size. Şimdi öncelikli olarak ilk grafik ayarımızı göstereyim. E, DirectX on birde ve pencereli modda açıyoruz. F P S limitini kapattım ve her şey şu anda low ayarlarda. Bakalım low ayarlarda bu oyun kaç F P S verecek? Şu anda yetmiş beşleri görüyorum. Şimdi soran olan, yani <laughs> soracak olan arkadaşlar, ee, olacak. Diyecekler ki altmış hertz bir monitör, yani ekranda ben yetmiş beş F P S alsam, yetmiş F P S alsam ne değişecek? Onu e, dostum tamamen gecikmen, e, iyileşiyor. Oyunda gecikme oranı düşüyor ve dolayısıyla daha akıcı bir oyun, e, deneyimi, deneyimi elde etmiş oluyorsun. Bu oyunda Left four Dead kafasında bir oyun. Açıkçası, e, Left four Dead'in birazcık daha böyle modernize edilmiş hali. E, Left four Dead biliyorsunuz F P S modunda oynanan bir oyun. Bu da T P S modunda oynanan bir oyun. E, ben açıkçası T P S modunu daha çok seviyorum. Karakterimi görmek, onu özelleştirmek, işte optimize etmek vesaire. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Şimdi buraya kadar her şey iyi, güzel. Low ayarlarda gayet oyun zaten akıyor. Bir zahmet aksın. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Her şeyi medium'a çekiyoruz. Bakalım medium ayarlarda şu anda altmış beşi görüyorum. Yine altmışın üzerinde, e, seyrediyor F P S'ler. Nereden geliyor silah sesleri? Ve şöyle söyleyeyim. Yani bu oyun çok da güçlü bir oyun değil. Ama gayet görsel olarak da fena durmayan bir oyun. Ben beğeniyorum açıkçası. Yani, e, dört kişi co-op bir şekilde bayağı zevk veriyor bu oyun.
Birazcık daha oynayalım. seksenleri gördük az önce, ilginç. Şimdi şuradan biraz ganimet toplayalım. doksanlara çıktı. Oo, yüz F P S'i göreceğiz. Şuradan ganimet toplayalım birazcık. Tamam. Ama buradan silah. Bunlar güzel silahlar değiller. Ama bir tane alsak, ha, ana silahımızı bırakıyormuş. Gerek yok. Medium ayarlarda doksan altı F P S'i gördük. Değiştirelim. Videoyu da çok aşırı uzatmak istemiyorum. Geldik high ayarlara. Tamam. Bak burada doksan beş alıyorduk. seksen beşe düştü. Önemli mi? on F P S. Zaten altmışın üstü bizde her türlü iyi olacak. Dolayısıyla doksan beş seksen beş çok da önemli değil. on F P S'lik fark. Yani hala iyi bence çünkü baktığın zaman. Ama şunu bomba atalım bakalım. <laughs> Bakalım. Gayet iyi. Yani yine seksenleri görüyoruz ama büyük bir ihtimal bulunduğumuz ortam ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Taret mi bu? Aynen. Nasıl kuracağız tareti? At abi yine. <laughs> Çok güzel oldu ya. Bomba muhabbetini sevdim de bombam bitti şu anda. Bu ne lan? Bak bak geliyor geliyor. Yine Left four kafasında garip grup var. Yaratıklar da var bu da ya. Ama bir şey değil mi? Sarıyor aslında. Yani arkadaşlarınızla gerçekten güzel olur bu oyun. Hazır burada bayağı bir aksiyon varken ultra'ya mı alsam? Yani şu anda high ayarlarda yine altmışın üzerini gördük. Şu ne? Şunu bir öldürek. Aim assist fena çalışmıyor. Tamam.
Güzel. Al ganimeti. Tamam. Silah nasıl değiştireceğiz? Al işte bomba attım yanlışlıkla. Neyse buradan aldık gene. Dur hazır buradayken tekrardan Ultra'yı almak istiyorum. Tamam. Oo, Ultra'da bile yetmişleri görüyoruz be abi. Helal olsun yani. Oyun dediğim gibi çok zor bir oyun değil. Yani bu cihazı zorlayacak bir oyun değil. O yüzden silahım yok mu benim başka ya? Al işte bombayı gene yanlışlıkla. Allah Allah. Silah değiştirmeyi bulamadım oyunda. Dur şurada. Şunu kurabiliyormuşuz. Sataşma. Bak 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 bak. Oğlum bir git. Şunu kullanmak istiyorum. Bak. Şurada çanta var. Aynen işte tuzaklar muzaklar kuruyoruz vesaire. Ha. Silah. Bombayı da al. Medkit. Alalım bir tane medkit. Geliyorlar. Çok fazla ses duyuyorum şu anda. Gerçi burayı koruyacağız.
Neyse. Oyun mükemmel çalışıyor. Ultra ayarlarda gördüğünüz gibi seksenin üzerinde F P S alıyoruz ama bu, e, bulunduğumuz alanla ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir sıkıntı olacağını da zannetmiyorum. Yine dışarıda da yani F P S'in düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Oyun gayet, e, güzel, akıcı, arkadaşlarınızla çok rahat oynayabileceğiniz tatlı bir oyun. E, o yüzden hani öneriyorum, oynayabilirsiniz. Epic Games bedava vermişti bir ara, Epic hesabınıza bakın. E, almışsınızdır illaki. Tamam, o zaman beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.